Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet, bu bir tane bu Brawl Stars kanalı ama ben Minecraft'ta çekeyim dedim. Bu videoyu öylesine çekeceğim. Öylesine bir hayatta kalma gireceğiz sizinle birlikte. Bu skinleri nereden aldım diye sorarsanız arkadaşlar, Google'a Nova Skin yazın. Orada istediğiniz çıkıyor zaten. İstediğinizi alabilirsiniz. Hemen başlayalım. Sesim kötü olabilir. Hasta değilim ama gripim işte, burnum falan. Burada modlarım var. Yeni biz açalım. Yeni oluşturalım. Bu kısa ya da uzun bilmiyorum. Normalde oynayalım. Video ya ismi olmasın ya, boş ver. Girelim. Evet. Ben size buraları keseceğim. O yüzden birazdan açacağım. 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 Nasıl oku? Evet, başladık. Ses geliyor olabilir. Kuzenim var. Ya da video donuyor olabilir, evet. Tabletim donuyor, evet. Minecraft kaldırmıyor. Odun kazmakla başlayalım diyeceğim de. Ya yapma! Ne oluyor ya? Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya baskın yedik. Geriden geldim. Donuyor. Video donuyor olabilir.
Videoyu durdur. Videoyu durdur. Videoyu durdur. Yoksa ses yapar.
Evet arkadaşlar. Ses gelebilir ya da video kasabilir. Uf, çok donuyor ya. Videodandır. Video çekiyorum. Arkadaşlar <laughs> ya daha YouTube'a yeni yeni başladım. O yüzden lütfen dalga geçmeyin ama dalga geçersiniz.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ben Best takip ediyorsunuz.
100 abone oldu lan çocuk.
Evet, bir yarın belki facecam gelir.
Yarın belki yayın açabilir. Arkadaşlar evet. West'in videosundaki o moderatör seçiyordu ya, oradaki Umut benim. Evet, bu arada 3 tane koyun bulduk, bayağı iyi yatak yapabileceğiz.
Oldu mu? Ben senin yanında durayım arada sırada. Like atıp
Sesin geliyor ki kesin geliyordur.
Gelmiyor.
Hadi bakalım. Ben güzel bir şey bulursam eğer size açacağım. Şimdi burayı durdurayım. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, başladık. Odun kastım biraz. Şöyle. Hemen crafting table yapacağım. Hiç uğraşmam.
Kabız ne diyorsa.
Ya ne diyorsun, ne diyorsun? Koyalım. Beni kışkırtıyor çocuk ya. Ya sen edit mi yapıyorsun? Beni mi kışkırtıyorsun ya? Sen editini yap.
Benim editlerim bitti. Her gün artık 5 tane edit yapacağım.
Tamam tamam.
Arkadaşlar çocuğun kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Bak bak, bir abone düşmüş.
Çocuk bir yüzünü göstersin ya.
Bir abone düşmüş. Ay inşallah büyüyeceğiz. Ya sen şey arkadaşlar, Miraç'a abone olan varsa, yani West'e abone olan varsa bana da abone olsun.
La, adımı niye söyledin?
Boş ver, sen adını biliyorlar.
Yok.
Biliyorlar.
İkinci adımı bir söyleme bari.
Tamam. Tamam Burak'cığım.
Arkadaşlar kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. Kaşatla ilgili
Evet. Teori verdim Miraç'la ilgili biraz. Şu etleri yiyeyim ya.
kaş yapıyor.
Ya ne diyor? Kaşyata tutturdu.
Arkadaşlar kaşatı
Ya bak. Ya geriden başladım. Şuradan kendime çubuk yapacağım.
like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs>
Evet. Doğru söylüyor.
Arkadaşlar ben 200 abone olduğumda maske takacağım. 200 abone olduğumda da maskeyi çıkartıp full yüzümü göreceksin.
Ya yuh ya. Yayın açıp yüzünü göstermeyecek miydin sen?
Göstermeyeceğim. Sadece chat'i okuyacağım.
Tamam. Maske takacakmış. Sonra 200 abone de yüzünü gösterecekmiş. Bak bak bak.
Ama 100 abonede sadece gözümü falan göstereceğim. Yüzümü göstermeyeceğim. Maskeyi göster.
Tamam.
Maske hariç.
Güzel. Hasar almayalım. Biz bunu boşuna mı yaptık? Bir madene gidelim ya.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmayan kabızdır.
Ya ne diyor? <laughs> Arkadaşlar eşi kastım videosunda ses filan gelmiş. Siz o sesleri takmayın.
Orada
Ben ses gelmiyor diye düşünmüştüm.
orada ben bir şey dedim.
Ya dedi bir şeyler.
Kabus falan <laughs> dedim.
Ya inşallah bu videoda da ses gelir ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun kalitesi kesin çok kötüdür. Siz videonun kalitesini yükseltin.
Zico diye bir tane adam var. Onun kalitesinden daha kötü.
Ziko ne? Diğer eş videom şey küçük olmuş. Ekran küçük olmuş. Onu nasıl düzelteceğim bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar ben düzeltebiliyordum ama bana söylemedi.
Ya nasıl söyledim ya.
Söylemedi.
Arkadaşlar video kasıyordur bayağı bir. Özür dilerim kasıyorsa.
<laughs> Bayağı bir. Benimki kasmıyor.
Sen shorts çekiyorsun, uzun video mu çekiyorsun? Bir kere uzun video çek ya.
Uzun video çek.
Bir kere uzun video çek ya.
Hayır, 200 abonede uzun video çekeceğim.
Ya yuh ya. Ayıp ayıp.
Tamam, veya yarın uzun video çekerim.
Tam yarın uzun video çekecekmiş.
Ama uzun videolarım pek kaliteli olmuyor.
Koşun arkadaşlar. Arkadaşlar ben Miraç'ın kanalını yorumlara bırakacağım. Oradan gidin bakın kanalına.
Oo, 100 abone kazanacak beleşten kaşat. Yorumunu silmez mi? <laughs> Şaka şaka.
Oğlum ne güzel senin kanalını paylaşacağım işte.
Benim kanal. He, benim kanalım.
Evet senin kanalını, Miraç'ın kanalını yorumlara koyacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ya inşallah sesim geliyordur ya.
Amin.
Amin.
Ses gelmiyorsa bu uygulama kapısı.
Gabız gabız.
<laughs>
Tamam çok fazla öyle şeyler yemeyelim. YouTube abi bizi banlamasın.
Kapısı
Ya tamam.
<laughs> Arkadaşlar like atmayanlar kapısı ve İshal'in birleşimi olur.
Ya tamam öyle şeyler demeyelim.
<laughs> Ben kapısı oldum. <laughs>
Bak tamam tamam. Yeter arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi taş bulacağım bir tane.
Kaşat ya.
Ya kaşat deme, kaşat deme.
Kaşat ne bilmiyorlar.
Biliyorlardır arkadaşlar. Arkadaşlarımız. Evet şarjım 15 kaldı. Birazdan video biter. Benim güzel bu ev, bu videoda güzel bir ev yapmam gerek. Size videoyu uzun yani bayağı ya, hızlı yetiştirmek istiyorum.
İçerik çalıcısı
Kırıldı.
YFTYC arkadaşlar. Erdem diye bir tane arkadaşım var. Edit diye tanıyanlar vardır. Videolarımı çalıyor.
İlla ki vardır, 150 abonesi var.
Ama benim eski hesabım çalındığı için ben şu an 200 abone olmuştum.
Evet.
Hatta daha fazla. 400 falan.
Arkadaşlar ben şimdi odun falan toplayayım. Ya da toplamayayım. Şimdi biz direkt buraya bir taştan kulübe yapalım.
Arkadaşlar bu arada biz bir ayda 100 abone olmuşuz. Yani 10 ayda 1000 abone oluruz.
Evet, teşekkür ederiz sizlere.
Ne alaka lan?
Evet, takipçilerimize teşekkür ederiz.
Evet.
Ya inşallah ses geliyordur, bak böyle konuşuyoruz ama.
Boşunadır. Belki.
Belki boşuna konuştuk 2 saat.
Ah. <laughs> Ne oldu lan bana? Bu top çok tehlikeli ha.
Arkadaşlar ben evi getireyim, evi yapayım. Size videoyu açacağım.
Taş atma.
Aa, arkadaşlar yaşadığım olaya bakın. Bak.
Video çekiyor mu şu an?
Hayır. Taşı yanlış koydum ama benim şeyim kırılmıştı. Bir de yaratıklar kovalıyor Allah'ım.
Arkadaşlar like atmayanlar kabızdır. Son kez söylüyorum.
Ya. Like atmayanlar. Like. Minecraft bilgim bile yok. Ben.
Like atanların inşallah Brawl Pass Plus'ı olur.
Evet.
Arkadaşlar ben bu arada 110 abonede falan çekiliş yapabilirim. Ne çekiliş söyleyeyim mi? Ya özel sürpriz.
Brawl Pass kesin.
Hayır. Ben kendim almıyorum ama. Çekiliş yapacağım.
Of uf.
İyi bir kostüm bulursam kendime Brawl Pass veya güzel bir kostüm bulursam Plus gibi şeyler alırım yani.
Ya ben kesin öleceğim ya. Arkadaşlar. Zombiyi öldürüp etini yemem gerek. Ölmem inşallah.
Ölürsün.
Ota basıyor.
Ölürsün.
Zaten Minecraft bilgim yok.
Minecraft bilgim mi yok? Arkadaşlar yalan atıyor. Bu kapız olmuş ya.
Arkadaşı yardıma geldi.
Yo, yardım etmiyor. Çok hızlı.
Buraya. Arkadaşlar video bu kadardı.
Hayır, kapatma.
Allah'a emanet olun.
Like atmayanlar kapısıdır.
Al.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Like atmayanlar kapısıdır. İnşallah Brawl Pass olmaz ve Plus'ı da olmaz ve kapız olmuştur. İshal olmuştur ve Chris Cris hal adamdır ve <laughs>
Tamam. Tamam, video çok uzun oluyor. Hadi hadi. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hayır, kapatma.
Aa!
Kapız.
<laughs> Yapma yapma.
<laughs> Kapız.
Arkadaşlar baskın yedim, beni çekiyor. Arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar dondurduk.
Ya <laughs> donumu çekiyor. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Allah. <laughs> Allah'a emanet olun hadi.
<laughs>
Aa, bitmemiş video. Allah'a emanet olun.
Hayır, kapatma.
Hayır. Ya tutuyor tableti tutuyor.
Kapatma. Kapatma.
Ya tableti tutuyor.
Kapatma.
Tableti. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Kapatma. Like atmayı.